Selamlar çok kıymetli gönül dostlarım. Mucize Tarot ve Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz tatlılarım. Sefalar getirdiniz. Bugün bütünün en yüce hayrına e, yudumlamış olduğum kahveyi niyet aldım. Sizleri niyet aldım. Sizin niyetinize yudumladım. Bir yorgunluk kahvesi yaptım kendime. Çünkü özel açılımlardan fırsat bulamıyorum. Bundan dolayı da çok çok mutluyum. E, yurt dışı, yurt içi can dostlarım var. Onların güzel evlilik haberlerini, kavuşma haberlerini aldıkça ben de çok fazla mutlu oluyorum. Çok gurur duyuyorum. E, tabii ki de ilişkilerde şifalanma çok önemlidir. İlişkilerdeki negatifliği ve kasveti e, yok etmek çok önemlidir. E, ben de bu konuda asla taviz vermeyeceğim. Bu konuda kendime çok fazla güveniyorum. E, yurt dışındaki dostlarımdan bugün üç tane dostumdan haber aldım. İlişkilerinin iyi gittiğine dair, evlilik kararı aldıklarına dair. Tabii ki de yurt içinden de e, şifa çalışmalarımızın meyvesini yiyen can dostlarımız var. Hiç imkansız olan ilişkilerin bütünleşme haberini aldım. Çünkü şifalandırdık, üzerindeki negatifleri temizledik. İnşallah Rabbim hepinizin yolunu, bahtını, şansını açık etsin diliyorum. Rezone olun, niyetinizi alın. Ben sizin niyetinize odaklandım. Siz de niyetinizi alıp aldım, kabul ettim, şükürler olsun demeyi unutmayın. Bakalım telvemiz bize neler söyleyecek. Kahve niyetinde, kahve telvesinde gelecekle alakalı neler var neler yok bunlara bir göz atacağız canlarım. Öncelikle bakın çok fazla yollarınız var. Bir kere yollarınız çok karmaşık olarak yansımış. Aklınızla kalbinizin bir olmadığı bir süreç içerisindesiniz. Mantığınızı çalıştırmak istiyorsunuz. Aklınız, kalbiniz, yüreğiniz susmuyor. Yüreğinizi susturmaya çalışıyorsunuz. Mantığınız el vermiyor. Dolayısıyla da karmaşık bir enerji içerisindesiniz ama bakın e, bu yolları aşacaksınız ve bu yollar sizi sevinç gözyaşlarına taşıyacak. Doğru yönde olduğunuzu ifade ediyor. Ne kadar karmaşık bir enerji içerisinde olursanız olun, maddi, manevi, ruhsal, duygusal doğru yöne doğru ilerliyorsunuz. Yaşadığınız sıkıntılarının, sıkıntılarınızın bitmesine ramak kalmış diyebilirim. Çünkü telvedeki detaylar bize ferah bir sürece doğru emin adımlarla ilerlediğinizi ifade ediyor. Evet, belki diyeceksiniz ki ya nasıl olur? Ben bu kadar sıkıntının içerisindeyim. Zaten çekeceğimi çekiyorum. Bundan sonra daha ne çekebilirim? Rabbim beterinden saklasın. Yaşadığınız acılar, yaşadığınız gözyaşları zaten telvede hakim. Hem maddi olarak bunu almışsınız, hem kariyer babında çok fazla ayağınıza çelme takılmış. Ama e, dik duruşunuz, donanımlı kişiliğiniz, kendinize olan özgüveniniz sizi tekrardan ayaklandırmış. E, bunu kendinizle gurur duyarak kabul etmeniz gerekiyor. Çünkü gerçekten zor bir süreç içerisinden geçen eril ve dişil enerjileri var. Her şeye ve herkese rağmen ayaklanmaya çalışan ve ayaklanınca zirveye odaklanacak bir enerji var. Dolayısıyla da kendinize gurur duymanız gerekiyor. Ama bakın iki tane surat var. Dişil ve eril suratı.
E, dişil kişisinin dişleri bembeyaz çıkmış ortaya ve yüzünde bir güleç tebessüm var. Ama e, eril enerjisinin de suratı çok fazla asık. E, bu da bir e, nasıl diyeyim taktik aslında. E, kavuşma enerjisini işaret ediyor ama altta da bir kilit var. Yani hala kilit noktaların çözülmediğini ve kilit noktalar çözülmedikten sonra bir araya gelmenin de bir anlamı olmadığını ifade ediyor. Yani dişil enerjisi bazı şeyleri kabul etmiş gibi tebessüm ediyor ama aslında değil. Sevdiği adamı karşısında gördüğü için tebessüm ediyor. Ama e, sevdiği adam da taktik uygulayarak surat asıyor. Yani ben hiç iyi değilim. Bazı kilitleri aşamadım ama ben sensizliğe dayanamadım deyip gönül kapınızı çalmış. Ama e, bu şekil bir ilişki devam etmez. Çünkü ortada bir kilit var. Bu kilidin açılıp özgürlüğe ulaşılması gerekiyor. Ben yasak aşkı ifade ettiğini düşünüyorum. Çünkü e, gerçekten uzun zamandır ilişkilerinde yaşadıkları problem, eril ve dişil enerjisinin ilişkisinde yaşadığı problem tamamen dış etkenlerden kaynaklanıyor. Yani kendi uyumlarıyla, cinsel ve duygusal bütünleşmeleriyle, anlaşma ve uzlaşmalarıyla alakalı bir sıkıntı yok. Ama dış etkenlerin gölgesi ve zararı var. Yani kilit noktalar var. Büyük bir ihtimal eril enerjisinin evli olması, yasak aşk ilişkisinde olması ve ilişkiyi sürekli kendi ilişkisini, sevdiği kadını, şu an sevdiği kadını kağıt üzerindeki evliliğini bitirmek adına hep oyaladığını ve bu nedenle de birbirleriyle hep çatıştığını simgeleyen enerjiler var. Ama bu enerjiler temize çıkacak. Sevdiğiniz adam sizin için her şeyi göze alacak. Aslında siz için demeyelim, ikinizin bütünleşmesi olan o büyük yüce aşk için her şeyi göze alacak. Aksi takdirde sizi kaybetmeyi göze alamaz. Benim karşımda, telvede şu anda sizin karşınızda aslında e, çok kıskanç, e, bilinç altında ve zihninde kıskançlıkları var eden bir eril enerjisi var. Dolayısıyla da sizi hiç kimseyle paylaşamayacağını düşündüğü için, sizsiz hayatın ona hiçbir şekilde tat veremeyeceğini düşündüğü için, yüreğinde o hançer yarası aşkı taşıdığı için her şeyi göze alıp hızlandırmaya başlayacak. Ama bu süreç içerisinde de sizinle görüşmeyi talep edecek. Yani ona yaptığınız kaprisler, ona yaptığınız taktikler e, çok da uyum sağlamamış. Çünkü o yine sizin etrafınızda pervane olacak, bilginiz olsun canlarım. Aynı zamanda adında ya da soyadında F harfi olanlar yeni bir ilişkiye atılmak üzereler. Çünkü F harfi var ve yanında kocaman bir kalp var. Yani yeni ilişkinin oluşumu, yeni bir ilişkiye adım atacaklar. Adında ya da soyadında F harfi olan kişilerde yeni bir atak, yeni bir ilişki ve bu ilişkinin sonucu da çok tatlıya bağlanacak olarak gözüküyor. Yani uyum içerisinde, evlilik yolunda, ciddiyet yolunda bir ilişki çemberinde hayatında hiç olmadıkları kadar mutluluğu yakalayacaklar olarak gözüküyor. Ve dişil enerjilerimin çok iyi dinlemesini istiyorum. Önümüzdeki hafta içerisinde çok değerli bir şeyinizi kaybedeceksiniz. Yani bir obje, atıyorum çok değer verdiğiniz, manevi değeri yüksek bir yüzüğünüzü, bir kolyenizi, bir saatinizi atıyorum kaybedeceksiniz.
E, bu konuda dikkat edin. Yani bir eşya gözüküyor ve kayıp eşyası ve sizin onun ardından bir gözyaşı dökeceğinizi görüyorum. E, bu bunu da iptal ediyorum, iptal ediyorum, iptal ediyorum. Ama siz yine de gözünüzü dört açın. Olur mu tatlılarım? Ayrıca eril enerjisi var. Hafif uzun boylu, e, balık etli, beyaz tenli, çakır gözlü olarak çıkmış. Bu kişinin elinde bir evrak var, bir dosya var. Bu da ciddiyet ilişkisini simgeliyor. E, ilişkisiyle alakalı şu anda sırtını dönmüş. Ama bir zemin hazırlığı içerisinde ilişkisine yeniden dört elle sarılıp ilişkiyi ciddiyet enerjisine mutlaka sürükleyecek. Çünkü dosya ve evrak demek e, resmi daireyi simgeliyor. Resmi dairede evlilik dengesini kuruyor. İkili ilişkilerdeki e, çözüm odaklı noktaları e, birbirinize konuşarak, birbirinizle konuşarak, birbirinizle anlaşarak, uzlaşarak temize çekeceğinizi ve bu ilişkinin gidişatı tabii ki de hemen yarın nikah masasına oturmayacaksınız ama sıkıntılı olan ilişkilerde uzun boylu, etine dolgun, açık tenli, çakır gözlü beyefendinin ilişkiyi iyileştirmek için sizin için sen olma yolunda, siz olma yolunda, sen demeyelim ona ya, sen olmaz, yani siz olma yolunda ilerlemek için mutlaka ve mutlaka e, büyük bir savaş ve büyük bir mücadele içerisinde olacak. Akıcı bir su var, hayatınızla ilgili temiz kararlar çıkıyor. Aslında şu anda çok zor bir durumdasınız, kritik bir dönemdesiniz. Hem ilişkinizle alakalı zordasınız, aklınızdaki kişiyi düşünüyorsunuz, geçim sıkıntısını düşünüyorsunuz. E, kariyer babında e, huzursuzsunuz. Özellikle iş potansiyelinde çok fazla baskı altındasınız. Çünkü adaptasyon eksikliğiniz de var. Bunlar da sizi gerçekten olumsuz bir enerjiye sürüklemiş ama e, çok ferah bir sürece adım atacaksınız. Biraz daha sabırlı olun derim canlarım. Son olarak da şunu söyleyebilirim. E, bakın size dua eden bir eril enerjisi var. Yani e, abiniz olur, babanız olur, çok sevdiğiniz bir dostunuz olur. Birisi size çok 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 dua ediyor. Belki de sizin ona karşı göstermiş olduğunuz iyi niyete dua ediyor. Rabbim herkesin dualarını kabul etsin inşallah. Bakalım telvemizin e, fincan bölümü, çok özür dilerim, tabak bölümü bize neler söylüyor. Bakın dişil enerjisi, uzun boylu, saçları küt ya da e, biraz daha kütten uzun diyebilirim. E, dua ediyor. Sevdiği adam gelsin diye dua ediyor. O yüzden e, kimse sevdiğini üzmesin, sevdiğini yarı yolda bırakmasın. O kadar çok içerlemiş, o kadar çok kızdığı, o kadar çok e, üzüldüğü noktalar var ki. Ama yine de sevdiği kişinin iyi olması için dua ediyor. Yani o kadar iyi niyetli ki sevdiği kişi onu ardında bırakmış ve e, ona onu sevmediğini dile getirmiş. Buna rağmen sevdiği adama dualar ediyor, varlığına dua ediyor, sağlığına dua ediyor. E, dua eden bir dişil enerjisi, tabii ki de Rabbim onun da dualarını kabul etsin. Bakın burada da bir kalabalık ve zirve var.
Ee, burada bir kavuşma enerjisiyle birlikte bir kutlama yapılacak mutlaka. Çünkü arkadaş ve dost çevresi görüyorum ben. Arkadaş ve dost çevresinde çok böyle kritik olan bir ilişkinin düzeldiğine tanık olan arkadaşlar sizinle birlikte coşkulu bir kutlama yapacak. Çünkü çok yakın zamanda eril ve dişil enerjilerin arasında e, hiç barışma olmaz, mümkünatı olmaz dediğiniz bir ilişkide mutlaka e, barışma olacak, bilginiz olsun. Aldım, kabul ettim, şükürler olsun demeyi, videoma destek vermeyi unutmayın tatlılarım. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.